Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü Ali Tosun, Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürü olarak göreve başlaması vesilesiyle bir mesaj yayımladı. Ali Tosun mesajında, değerli eğitimciler, sevgili öğrenciler, kıymetli veliler ve çok değerli Adıyamanlılar, Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü görevine 24 Ağustos 2023 tarihinde başlamış bulunmaktayım. Yeni görev yeni bir heyecan demektir. Bu kıymetli görevi karşılıklı dayanışma, işbirliği ve özveriyle yaptığımız takdirde güzel şeyler ortaya koyacağımıza inanıyorum. Öncelikle ilimizde daha önce görev yapmış Milli Eğitim Müdürlerimize ve görevi devraldığım Ramazan Aşçı'ya yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle sabır, sebat ve yiğitlik yurdu güzel şehrimiz Adıyaman'da mesai mevhumu gözetmeksizin, dinamik eğitim camiamızın işbirliğiyle öğrenmeyi etkileyen en önemli unsurlar olan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve öğrenme ortamlarımızın aldığı bu ciddi hasarı birlikte onaracağız, yaralarımızı birlikte saracağız. Bu uğurda birlikte düşüneceğiz, konuşacağız. Ekip ruhuyla hareket ederek güçlü mevcut potansiyelimizi her biri yarınlarımız, umudumuz olan öğrencilerimizin mutlu ve etkin bir geleceğe ulaşmaları için en iyi şekilde kullanacağız. Okullarımızın eğitim öğretimi hazırlığının tamamlanması ilk önceliğimiz olacaktır. Bu süreçte fiziki alanlardaki eksikliklerimizi tamamlamak başta olmak üzere diğer tüm alanlarda özgün projeler ortaya koyarak bizlere emanet nesilleri tarihinden güç alan, milli ve manevi değerlerine saygılı, kendilerini ifade edebilen, erdemli, donanımlı gençler olarak yetiştirmeye gayret edeceğiz. Sayın Valimizin liderliğinde kentimizdeki tüm idareci, öğretmen ve velilerimiz, her bir mesai arkadaşımızla kenetlenerek şehrimizin kamu kurum ve kuruluşları, STK'larla yeni dönemde Adıyaman'da eğitimin sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi için büyük bir gayret göstereceğiz. İnanıyorum ki iyi bir koordinasyonla öğrencilerimizin gözlerindeki o eşsiz ışıltıyı yeniden çoğaltacağız. Bugüne dek ilimize eğitim alanında canla başla hizmette bulunan, hayır desteği veren herkese saygıyla selamlıyorum. Bu vesileyle bu önemli görevi şahsıma tevdi eden Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Tebrik amaçlı çiçek gönderecek olan dostlarımızdan yaralarımızı sarmak için canla başla çalışan Kızılay ve AFAD'a bağış yapmalarını istirham ediyorum ifadelerine yer verdi.